Bundan yaklaşık yirmi yıl önce birileri bize İstanbul'un bir yakasından diğer yakasına denizin altından gidebileceksiniz dese inanmazdık. Ama yirmi dokuz Ekim iki bin on üçte hayatımıza giren ve yaklaşık altı yüz bin seferde üç yüz on iki milyon insanı taşıyan Marmaray bize bunu öğretti. O üç yüz on iki milyon insan aslında üç yüz on iki milyon dünya demek ve o dünyaları taşıyan makinistlerin de ayrı bir dünyalarının olduğunu hesaba katarsak Marmaray bize basit bir toplu taşıma aracından daha farklı, daha derin şeyler ifade ediyor.
Ben Serkan Yavaş, T C D'de Ulaştırma Bakanlığı Anonim Şirketi'nde makinist olarak çalışmaktayım. Konyalıyım, kırk sekiz yaşındayım, otuz senelik makinistim. Evliyim, iki adet çocuğum var. Er-, erkek evladım Atakan ve Hakan isminde.
Nasıl başladınız makinistliğe?
Ben, e, bin dokuz yüz seksen dört senesinde kurumlar sınavına girip T C D'de meslek lisesini kazandım. Yatılı olarak üç sene orada eğitim gördükten sonra yardımcı makinist olarak T C D'de de işe başladım. Daha sonra hem çalışıp İstanbul Teknik Üniversitesi Demiryolu Araçları bölümünü bitirdim ve halen de makinistlik görevini ifa etmekteyim.
Kaç sene oldu?
otuz bir senedir demiryollarında makinistim.
Nasıl, zevkli mi bu iş?
Zevkli yanları çok, evet. Çünkü şu anda bütün her şey benim elimde. Bütün sorumluluk bana ait. Arkada binlerce tan-, can taşıyorum. Milyonlarca değerinde bir makineye hükmediyorum. Bu konuda çok zevkli, çok onur verici, gurur verici bir mesleğe sahibim.
Günde kaç sefer yapıyorsunuz, kaç saat çalışıyorsunuz, kaç yolcu taşıyorsunuz?
Günde sekiz servis yapıyoruz. Ortalama olarak, e, pik saate, yolcunun kalabalık olduğu saate geldiği zaman bizim trenimizin pik kapasitesi bin altı yüz kişi. E, normalde benim günde on on iki bin kişi taşıdığım oluyor. Saate vursak da sekiz saat civarı çalışma prensibimiz var. sekiz saatte işi bitiriyoruz.
Kaç sefer oluyor toplamda?
Toplam sekiz sefer oluyor. sekiz sefer e, Ayrılık Çeşme, Kazlıçeşme arası gidip geliyoruz.
Toplam bir günde kaç yolcu taşımış oluyorsun?
Bir günde iki yüz iki yüz yirmi bin civarı yolcu taşımış oluyoruz.
Çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam, evet. Çünkü insanların çok kolayına geliyor. Düşünür müsünüz? dört dakikada kıta değiştiriyorsunuz.
Marmaray ne getirdi bizim hayatımıza?
Marmaray kolaylık getirdi. Trafiği azalttı. İnsanların kolay ulaşımını sağladı. Hızlı ulaşımını sağladı. Örnek verecek olursak bir kişinin Kadıköy'den Kazlıçeşme'ye gidişi trafik olmazsa en az bir saat sürüyor. Veya geçebiliyor. Ama Marmaray'a bindiğinde bu süre on beş dakika.
Trafiğe girmeden daha hızlı gidiyorum. Daha çabuk gidiyorum. Hı hı.
Zamandan tasarruf ediyorsun.
Zamandan tasarruf ediyorum. Trafiğe girmiyorum.
Kim yaptıysa Allah razı olsun. Geçmişlerine rahmet olsun. Çünkü eskiden sis oluyordu. E, gemiler çalışmıyordu. Gemiler çalışmadığından dolayı saat on bir on ikiye kadar bekleyip işe gidip işe gitmeyip eve döndüğümüz o zamanlar çok oldu.
En fazla eee, şikayet ettiğiniz nokta nedir mesela mesleğinizi yaparken?
Mesleğimizi yaparken en fazla makinistler olarak bizlerin normal bir sosyal hayatı yok. Bir aile düzenimiz yok. Çünkü bizim vardiya desem vardiya değil. Ee, normal mesai desem mesai değil. Turnist dediğimiz bir olayımız var bizim. Yani işe ne zaman gidip geleceğim ara saatlere denk geliyor, geceye denk geliyor, gündüze denk geliyor. Özellikle bayram ve özel günlerde bu konuda çok zorlanıyoruz.
Mesela bugün kaçtan kaça kadar çalışıyorsunuz? Yarın kaçtan kaça mesela?
Bugün ben sabah saat sekizde işbaşı yaptım. Saat on dört otuzda işim bitecek. on beşte modelimi kapatacağım. Teslim ettikten sonra işim bitiyor. Yarın ben saat on dört otuzda tekrar işe geleceğim. O, o akşam saat yirmi iki otuza kadar gene işte olacağım.
Sonra?
Sonra ertesi gün tekrar yirmi ikide işe geleceğim.
Yani böyle uzun soluklu plan yapma şansınız yok.
Yok maalesef.
Evdekiler ne diyor?
Evdekiler tabii alışana kadar çok zorluk çekiyorlar. Bir düzeniniz yok çünkü. Çocuğunuz diyor baba şuraya gidelim. E, gidemiyorsun çünkü akşam iştesin. Hele ara vardiyaya geldiğiniz zaman tüm günümüz ölüyor. Ne sabah bir yere gidebiliyorsun ne akşam bir yere gidebiliyorsun. Evet, çok zor, çok e, meşakkatli bir iş. Yani sevmek gerekiyor.
Sevilmeden yapılmaz değil mi?
Sevilmeden yapılacak bir iş gözükmüyor.
bin dokuz yüz elli sekiz yıllarında e, benim ben Afyon Emirdağlıyım. Emirdağ'dan Belçika'ya, Fransa'ya, Almanya'ya çok yere giden oldu. İşte onlar izine geldi beş altı sene sonra. Onlar derdi yerin altından, denizin altından gidiyoruz derdi. Biz hakikaten bir tuhaf olurduk yani. Ama tabii tabii.
İnanmaz mıydınız?
Şimdi mesela burada oldu. Tabii iyi bir şey.
Çok süper. Allah razı olsun yani yapan Allah razı olsun diyoruz. Çok süper.
Rahatça kullanıyorsunuz.
Oh ne mutlu. Ne mutlu Türkiye'mize yani.
Ne olacak?
Mesela hiç unutamadığınız bir anınız nedir desem aklınıza ilk ne gelir?
Mesela Marmaray'dayken bir tane öğrencinin sınava yetişememe durumu vardı.
Üniversite öğrencisi.
Üniversite öğrencisiydi, evet. Kapıları kapatmıştım. Tren hareket edecekti. Koşarak geldi. Makinist benim camıma vurdu. Açtım.
Yani normal kapılara yetişemedi. Kapılar kapandı.
Yetişemedi. Kapılar kapandı. Cama vurdu. Açtım, buyurun dedim. Ya dedi finalim vardı. Yetişemedim. Binmem gerekiyor.
Eyvah.
Baktım, acıdım haline. Kabinden içeri yolcuya giriş yerimiz de var. Kapıyı açtım. İçeriden yolcuyu aldım.
Vagona geçirdiniz.
Vagona geçirdim. İndi, çok teşekkür etti. Bu, bu ne bileyim bir sevinç kaynağı mı?
Yani belki sizin sayenizde üniversite dönemi uzamamış oldu.
E, tabii mutlaka. Düşünsenize finali kaçırmamış oldu.
Evet. Yani normal kurallar e, evet uyulması gerekiyor, önemli ama bu da insani bir şey.
Ya insani bir şey. Yanımıza almadık sonuçta. Gene yolcuya geçirdik ama yapmamış da olabilirdik yani. Elimizde öyle ya, ille yapacaksın, ille buradan alacaksın diye bir kural da yok.
Siz orada insani davranmışsınız.
İnsani davrandım. Durumuna üzüldüm.
Pişman da değilsiniz ama.
Pişman olur muyum hiç? Yardımcı olabilsek halkımıza ne mutlu. Biz bunlar için buradayız. Onlar için varız. Onlar için çalışıyoruz.
Şimdi karizmanız, e, kıyafetleriniz, bulunduğunuz ortam dışarıdan bakanlar için böyle iştah kabartıcı gibi geliyor. Öyle mi gerçekten mesleğiniz?
Evet. Layıkıyla yaptığınız zaman gurur verici meslek. Çünkü binlerce insanın canı size emanet. Milyonluk araçlar size emanet. Bütün sorumluluk sizde. Tek başınıza, omuzlarınızda. Hata affetmeyecek bir mesleğimiz var. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü hatanın geri dönüşü yok. Hata can kaybına, mal kaybına, bütün her şeye neden olabilecek bir meslek yapıyoruz. Onun için de her zaman çok dikkatli ve işimize konsantre olmamız gerekiyor.
Siz nereden bindiniz?
Ben Üsküdar'dan bindim.
Nerede ineceksiniz?
Yenikapı'da ineceğim.
Daha mı kolay Marmaray?
Evet, çok kolay. En azından trafik yok. Çok rahat gidip geliyoruz. Çok huzurluyuz yani. Zamandan tasarruf ediyoruz. Genelde öyle. Ben misafir olarak gelip gidiyorum. Gayet rahatım yani.
Her geldiğinizde kullanıyor musunuz?
Evet, her geldiğimde kullanıyorum. Kazlıçeşme'den biniyorum. Orada Zeytinburnu'nda ablalarım var. Oradan biniyorum. Doğru burada Ayrılık Çeşmesi'nde inip Maltepe'ye gidiyorum. Çok rahatım ve iki saat, üç saatte geliyordum ben otogardan Maltepe'ye. E, şimdi bir saatte gelebiliyorum.
Rahat, güzel. Avrupa ile Asya'yı birleştiriyor. Ne güzel.
on iki dakikada da geçiyoruz. Kazlıçeşme, Ayrılık Çeşmesi.
Mesela şu anda e, makinistlerin sizin en büyük eksiklik olarak yorumladığınız şey ne? Mesela ne talep ediyorsunuz?
Bizim e, mesleğimizin en güzel yanlarından biri de yıpranmamız vardı bizim. Bu maalesef sekiz sene önce bütün mesleklerdeki yıpranmalar gibi bizim meslekteki yıpranma da kaldırıldı. Sizin vasıtanızla ve binlerce makinist arkadaşımın adına devlet büyüklerimizden bir ricam olacak. Eğer mümkünse bu hakkımızın bize geri verilmesini rica ediyorum. Çünkü çok e, stres isteyen, yoğunluk isteyen, yoran bir meslek. Aslında baktığınız zaman burada oturuyoruz, gidiyoruz gibi duruyor ama her şeye dikkat ediyoruz.
Yıpratıcı.
Yıpratıcı, kafa, beyin her yönden yıpranıyorsun.
O yüzden?
O yüzden yıpranmanın geri verilmesi bizleri çok mutlu edecektir.
Eskiden olsa neyle geçiyordunuz?
Eskiden geçemiyorduk, bayağı sıkıntılar yaşıyorduk. Şu an gayet iyi, gayet memnunuz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun bu işi yapanlardan.
Çok kalabalık olduğu oluyor mu mesela şikayet ettiğiniz nokta?
Yani kalabalık ister istemez oluyor ama belli saatlerde oluyor. Şu an gördüğünüz gibi bu saatte fazla bir kalabalık olmuyor ama iş giriş ve çıkış saatleri bayağı yoğun oluyor. Ona da yapacak bir şey yok zaten.
Şu ana kadar toplam üç yüz on iki milyon insan taşımışsınız.
Evet.
O üç yüz on iki milyon insan karayolunu kullansaydı çevreye nasıl bir etki ederdi mesela?
Çevreye çok büyük zarar olacaktı. Düşünsenize üç yüz on iki milyon insan, herkes kendi arabasıyla gitmiş olsaydı, o yapılan trafik, o yakılan mazot, benzin, onların çıkardığı egzoz gazları, bambaşka bir şehirde yaşıyor olacaktık. Hava kirliliği iyice artmış olacaktı. Ama burada elektrikli bir trende gittiğimiz için ne çevreyi kirletiyoruz, ne zaman kaybına neden olabiliyoruz ve rahatlık bakımından çok rahat.
Arkaya, vagona binen insanların belki de en fazla aklına gelen soru. Makinistin orada tek başına canı sıkılıyor mu derler. Sıkılıyor mu gerçekten?
Yok, sıkılacak bir ortamımız yok. Çünkü makinistlik çok dikkat isteyen bir meslek. Şu anda ben hem yola bakıyorum, hem katenere bakıyorum, hem yolcuya bakıyorum. Benim şu anda yirmi beş tane kapım var. Yolcunun inip bindiği ve yirmi beş tane de kapalı olan kapım var. Ve bunları devamlı vaziyette açılıp kapanması, yolcunun düşmemesi, rahat konforla hareket edebilmesi. Bunları devamlı takip ettiğimiz için sıkılmaya vaktimiz olmuyor.
Takip etmeniz lazım. Mesela bu ekran kapıları mı gösteriyor?
Evet, yukarıdaki bu mavi kare olan ufak kareler kapıları gösteriyor.
Bir sağ tarafta kapılar var, bir de sol taraf.
Evet, bir de sol tarafta kapılar var. Peron, tren hangi perona yanaştıysa oradaki kapılar açılıyor. İnip binme o kapılardan sağlanıyor.
O kapılar açıldığı zaman o renk değişiyor mu?
Tabii bu renk beyaza dönüyor. Beyaz olduğu zaman kapının açık olduğunu anlıyoruz.
Arıza durumunda kırmızıya geçiyor. Hangi kapının arızalı olduğunu buradan görebiliyoruz. Bir nevi uçaklardaki kara kutu gibi bu. Şu anda trende olan her şeyi, sürati, arızaları kaydediyor. Gerekli bir görüldüğü anda buradan veriler alınarak bizim de ne yaptığımız, hatalı olup olmadığımız anlaşılmış oluyor. Ayrıyeten kamera görüntü sistemimiz var. Buradan e, trenin arka taraflarını görebiliyoruz. İstediğimiz zaman e, bir tuşa basarak içerideki yolcuların ne yaptığını, bir durum olup olmadığını rahatlıkla buradan izleyebiliyoruz. Müdahale edebiliyoruz. E, burada her kapıda mesela bir e, kapı açma, acil kapı açma butonu ve benimle konuşmak, arız bildirmek için konuşma butonu bulunmakta. Ayrıyeten her kapının üzerinde imdat freni bulunmakta. Yolcumuzun birinin fenalaştığını, hastalandığını veya bayıldığını söylüyorlar. Buradan biz de şu anda tünelin içinde olduğumuzu, yapılabilecek bir işlem olmadığını, ilk istasyona ambulans çağrılacağını ve orada güvenlik ekibinin yardımcı olacağını, lütfen imdat frenin çekilmemesini, trenin durdurulmamasını rica ediyoruz. Buradan telsizle veya telefonla kumanda merkezine alarak durumu bildiriyoruz. Ve o ilk istasyonda da gerekli güvenlik görevlileri gelerek onlar direkt yüz on iki acili arayıp ambulansı yönlendiriyorlar.
İki buçuk saatle gittiğimiz yolu on dakikayla gidiyoruz. Bundan iyisi can sağlık. Torunuma ayırıyorum bu zamanları.
Buradan tasarruf ettiğiniz zaman
Tasarruf ettiğimiz zamanları torunumuza ayırıyoruz. Allah devletimizden razı olsun.
Üsküdar'dan binin.
Üsküdar'dan.
Ee, kıta değiştiriyorsunuz yani.
Evet, evet.
Eskiden olsa köprüden geçmek zorundaydınız.
Aynen, ya da Eminönü yapacaktık, vapur yapacaktık.
Bu şekilde daha mı rahat?
Daha rahat, daha kısa sürüyor. Her şey de kıymetli. Kullanıyoruz. Hani kısa yol varken uzun tercih etmiyoruz.
Bu şekilde tünele baktığınızda biraz aslında ürkütücü bir yanı da var. Hani karanlığa doğru yol alıyorsunuz. O psikolojik olarak etkiliyor mu sizi?
Ya mutlaka etkilemez olur mu?
Biraz ürperiyor değil mi insan?
Devamlı karanlıkta, tünelin içinde, sabit bir noktada ilerlemek insanın hem beyin olarak hem göz olarak hem vücut olarak yoruyor.
Sizin aynı zamanda bir özelliğiniz daha var.
Evet.
Şu ana kadar Marmaray yaklaşık altı yüz bin sefer yapmış ama ilk seferi yapan makinist de sizsiniz.
Doğrudur. O şeref bana nail oldu. Çocuklarıma bırakabileceğim en büyük hatıralardan bir tanesi. Bu yüzyılın projesinin ilk makinisti olarak tarihe geçmiş bulunmaktayım. Bu onur ve gurur veriyor insana.
Aslında şu an son seferi de yapıyorsunuz. İlk ve son şu an sizde yani.
Evet, şu anda öyle. <laughs>
Nasıl bir duyguydu o ilk seferi yapmak?
Gurur vericiydi. Şimdiki Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı. Meclis Başkanımız Cemil Çiçek Bey vardı. Japon Başbakanı vardı.
Aynı kabindeydiniz.
Aynı kabindeydik. Hepsiyle beraberdik. Yani her insana nasip olmayacak bir durumdu.
Hala hatırlıyorsunuz severek.
Hala hatırlıyorum. Resimlerini saklıyorum. Bir an olarak, güzel bir an olarak yer aldı.
Mesela makinistler olarak Marmaray seferleri esnasında en çok gördüğünüz olumsuz durum ne oluyor? Mesela neden şikayet ediyorsunuz en çok?
Yolcularımızdan özellikle peron kenarlarındaki onların güvenliği için sarı çizgiler var. Bakın sarı çizgilerin üzerinde görüyorsunuz şu anda.
Normalde orada olmamaları lazım değil mi?
Normalde orada olmaları, sarı çizginin gerisinde olmaları gerekiyor.
Biraz daha geride olmaları.
Bunu istirham ediyoruz. Özellikle kapı kapanma sinyali verdikten sonra kapı tutulması bize engel oluyor. Trenin teyir etmesine, yolcuların vaktinde gidip gelmesine engel oluyor. Kapıları tutmamalarını rica ediyoruz. Bir de tabii ki e, yolcuların birbirine saygısı ve sevgisini muhafaza etmelerini, yaşlılara, engellilere, hamilelere yer vermelerini tek ricamız bu.
Marmaray ilk faaliyete girdiğinde insanlar denizin içinden geçeceklerini zannettiler bir süre. Balıkları göremedik falan dediler. Size de böyle tepkiler geldi mi?
Evet, çok geldi. Hatta balıkları görmek için beş altı sefer trenden inmeyip de gidip gelenler oldu. Bunlar bize söylediler, beş sefer gittim, balık göremedim, deniz göremedim, su göremedim. Bu gibi tepkiler aldık. Ama onlar açıklama, açıklama yapılınca da gülüp geçtiler.
Açıklama yaptınız. Mesela insanların aklına bazen tedirginlik gelebilir. Hani acaba bizim trenimizi şu anda kim sürüyor diye. Bunun için önlem adına neler yapıyorsunuz mesela? O tedirginliği ortadan kaldırmak için.
Kuru, kurumumuz bizi e, periyodik olarak sağlık muayenesine gönderiyor. Heyet raporu alıyoruz. O heyet raporundan sonra da reflekslerimizin ölçülmesi için psikoteknik testine giriyoruz. Bunları başaranlar makinistlik yapmaya devam edebiliyor. Bunda şartları kırk beş yaşına kadar beş senede bir, kırk beş elli beş yaş arası üç senede bir, elli beş yaşından sonra iki senede bir devamlı bu rutin olarak bu testlere, bu sağlık muayenelerine giriyoruz. Yeterlilik belgesini aldıktan sonra makinistlik yapabiliyoruz.
Marmaray'a Anadolu yakasından yani Üsküdar'dan bindik ve yaklaşık on iki dakika sonra burada olduk. Şu an Kazlıçeşme durağındayız. on iki dakikada kat ettiğimiz bu mesafeyi köprüleri kullanarak karayoluyla gelmek istesek yaklaşık kırk beş dakika sonra burada olacaktık. Ama Marmaray'ı kullanarak o mesafeyi on iki dakikada kat ettik. Neden Marmaray'la gidiyorsunuz?
Yakınlığı olduğu için, yakın olduğu için.
Daha mı pratik?
Evet, çabuk gittiğimiz için.
Eskiden nasıl gidiyordunuz?
Eskiden uzak gidiliyordu.
Otobüsle.
Otobüslerle gidiliyordu.
Ne kadar sürerdi mesela o zaman?
O zaman bir saati geçiyordu, bir, bir buçuk saat.
Tren sizin için ne ifade ediyor?
Tren benim için çocukluktan başlamış bir aşk. Ben ufak daha ilkokul birinci sınıfa giderken dedemle birlikte Adana'ya gitmiştik. Adana dönüşünde otobüse yer bulamadık. Trenden yer aldık. Ben çocuğum, geziniyorum, oynuyorum. O sıra buharlı tren manevra yapıyordu Ulukışla'da. Ben merak ettim, el salladım. Makinist de güzel bir insanmış. Aldı bizi makinenin içerisine. Orada benimle muhabbet etti, konuştu, düdük çaldırdı. Çok zevkli bir şeydi. Artık dedi sen demiryoluna girdin, sen dedi büyüyünce demiryolcu olursun. Adam herhalde içine doğmuş. Şimdi ben de makinistim.